Aferin sana Reyhan ya. Yaptığın işe bak, olacak iş mi bu şimdi? Sen nasıl bir şeyin içine düştün böyle ya? Uf, aferin bana. Sen çocuğa etmediğin hakaret kalmasın. Gele gele o çocuğun evine gel, olacak iş mi bu ya? Of, ne yapacağım ben ya? Of. Gideceksin bu evden Reyhan, olur mu öyle şey? Aman ah Reyhan ah. Vallahi o çocuk geldi. Ne yapacağım ben ya? Anladı tabii benim burada olduğumu.
Reyhan, kızım uyandın mı? Aa, sen daha yerleşmedin mi?
Abla.
Ay bırak şimdi valizini boşaltmayı da bana yardıma gel olur mu? Macide Hanımcığım çoktan uyandı. Kahvaltıyı hazır etmemiz lazım. Hadi kızım.
Abla, ben sana bir şey söyleyeceğim ama.
Ay, ay.
Abla? Abla gel.
Aa.
Abla gel otur şöyle.
Yok yok, İyiyim ben.
Emin misin iyi olduğuna?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Böyle dün geceden beri ikidir böyle bir ağrı giriyor. Nah şurama. Ay, sonra hemen geçiyor. Ay.
E, bir, bir doktora falan gitseydik ya, önemli bir şeyse.
Yok yok, hekimlik bir şey değil belli ki. Dün çok ayakta kaldım ya. Ondan oldu herhalde. Biraz dinlensem kafidir. Ama neyse. Sen geldin ya şimdi. Benim güler yüzlü hamarat kızım. Bana yardım edeceksin. Yıldız ablanın işlerini hafifleteceksin değil mi güzel kızım? Neyse. Bu kadar sohbet yeter. Çok iş var. Kerem Paşam otlu omlet istedi. Daha börek de yapılacak. Şu kahvaltı hazırlığını bitirelim. Ondan sonra rahat rahat konuşuruz. Hadi.
Yıldız ablayı bırakmak hiç içime sinmiyor benim ya. E kadın da iyiler iyisi sonuçta. Hem bana o kadar yardım etti. Ben de sevdim kendisini yani. Hem ay koskocaman konağın bulaşığı yılışı onun üstüne de kalmış. Yazık ya. Gitsem olmuyor, kalsam hiç olmuyor. Ne yapacağım ben ya?
Galiba bir süre daha burada kalmalıyım, ha? Aynen aynen. Hem belki o zamana kadar şu bekledikleri yeni yardımcı kız da gelir. Aynen ya. Ben de o kızın işine mani olmadan Allah'a ısmarladık der çeker giderim, ne yapacağım? Aynen aynen, aynen ya. <sighs> Allah vere de şu çocukla bir daha karşılaşmasam. Of.
Girin.
Oğlum günaydın. Ben de seni uyandırmaya gelmiştim. Meğer sen çoktan kalkmışsın maşallah.
Oo, kalktım, koşumu bile yaptım ben.
Terlemişsin ama hastalanmayasın.
Ha yok bir şey olmaz. Birazdan duşumu alıp aşağı ineceğim zaten.
İyi bakalım.
Hayrola? Niye öyle baktın Macide Sultan?
Ne bileyim, bu kadar zaman sonra seni yeniden evinde görmek. Sanki hiç gitmemişsin gibi.
Aa, bak bakayım sen bana bir. Gözlerin mi doldu senin? Oldu mu şimdi bu anne?
Seni o kadar özledim ki Kerem. Burada olman o kadar iyi geldi ki. Zaten şunun şurasında kaç günlük ömrümüz kaldı.
Aa, anneciğim nasıl laflar bunlar böyle sabah sabah ya? Kızacağım ama ha.
Haklısın. Ben seni daha fazla tutmayayım. Hazırlan gel.
Tamam geliyorum birazdan. Şey anne.
Ha canım.
Ben de eve döndüğüm için çok mutluyum.
Üşüyorum. Çok üşüyorum.
Ne şans varmış bende be. Bir çocuk bakıcısı olmadığım kalmıştı. Hah, o da oldu. Başıma kaldın sarı çıyan, başıma. Ama ne yapalım? Emir büyük yerden. Mecbur el bebek gül bebek bakacağız sana. Seve seve Değilse de söve söve.
Reyhan kızım, hazırsa sen içine koy bunu onun. Tamam mı?
Abla bu hazır da ben sana bir şey söyleyeceğim ama.
Ya Tarık Bey indi mi acaba? Şimdi ortalıkta kimse yok demesin. Ben bir görünüp geleyim. Sen de onun içine yaydır. Ben geliyorum hemen. Tamam mı? Bu da kaynamış. Kısayım şunun altını. Reyhan kızım. Bunun üzerine çörek otu serpeceğiz. Unutturma tamam mı? Kerem Paşam öyle sever.
Abla.
Söyle.
Ee, içerisi çok mu kalabalık olacak? Yani herkes mi olacak? Şeyleri çok ya da az koyayım diye dedim. Herkes olacaksa.
Yok kızım sen bol bol koy. Herkes olacak işte. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Sen koy bol bol. Ben geliyorum hemen şimdi.
Bu çocuk birer birer olanları herkese anlatır. Sonra da koyarlar beni kapının önüne. Yok olmaz öyle. Sen helalliğini al. Edebinle git buradan Reyhan. Aynen. Ee, git git de nereye? Of. Abimler köye dönmüşler midir acaba ya? Ah be Reyhan. Öğretmen olacağım. Okuyacağım diye geldin düştün yollara ama bak haline. Allah'ım sen beni utandırma ne olur.